Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Müslümanın, müminin en önemli ahlaki hususiyetlerinden biri de tevazu sahibi olmak, mütevazi olmak, alçak gönüllü olmak Müslümanlığımızın en önemli gereklerindendir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Furkan suresi altmış üçüncü ayet-i kerimede ve ibadur rahmanillezine yemşune alel ardı hevna. Rahman'ın kulları yeryüzünde vakar ile, tevazu ile evet yürürler. Mütevazilik yani alçak gönüllülük, kibirlenmemek, bencillik yapmamak, gururlanmamak cennet ehli özelliklerindendir. Sadece Allah'ın rızasını gözetmek, sadece Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak gayesiyle hayatlarını devam ettirirler. Üstünlük Kur'an'ın ifadesiyle takvadadır. Takva ölçer aletimiz olmadığı için dolayısıyla e, imanı, takvayı kimsenin kimseyi ölçmeye, biçmeye, yargılamaya, kategorize etmeye hakkı yoktur. Dolayısıyla nice insanlar vardır ki gerçekten hayatları boyunca kimseye tepeden bakmıyorlar, kimseyi incitmiyorlar, onur ve şeref ve haysiyetlerini kırmıyorlar. Amellerinde tamamen samimi niyetlerle, hasbi niyetlerle işlerini yapıyorlar. Dolayısıyla tevazu insanı yüceltir. Kibir ise yani büyüklenmekse alçaltır. Allahu Teala gerçek büyüklük Allahu Teala'ya ait. Her gün, her an Allahu Ekber, Allah en yücedir, en büyüktür diyerek tesbih ediyoruz. Ezan-ı Muhammedilerde ikrar ediyoruz. Rabbimizin yüceliğini dil, dillendiriyoruz. Yani yücelik, büyüklük Allah'a aittir. İnsanlar Allah'tan gelmiş, Allah'a döneceklerdir. Nitekim Resulullah'ın hayatı boyunca mütevazi bir hayat sürdüğü Ve Mekke'yi fethettikten sonra bile Mekke'ye girerken mağrur bir komutan edasıyla değil, tamamen mütevazi, Rabbimizi tesbih ederek, şükrederek Mekke'ye girdi. Mekke'ye girdikten sonra ayakları titreyen biri huzuruna çıktığı zaman onu sakinleştirmek için, onu teselli etmek için sakin ol. Ben de senin gibi bir Rabbimin kuluyum. Allah beni Resul olarak gönderdi. Kuru ekmek veya bir rivayette kuru, kurutulmuş et yiyen bir kadının, bir ananın oğluyum diye sakinleştirmiştir. Rahatlatmıştır. Değerli kardeşlerim, muhterem dinleyenler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima sade yaşamı sürdürmüştür. Ayağa kalkmayı bile hoş görmemiştir. Fakirlerle, gariplerle, kimsesizlerle, dertlilerle, hastalarla oturmuştur. Yemiştir, içmiştir. Hatta çocuklara bile selamı da ciddiye bir şekilde alıp vermiştir. Peygamberimiz buyurur ki, bihasbimri'in mineşşerri en yahkire ahahul müslim. Kişiye şer olarak kardeşini hakir görmesi, küçük görmesi yeterlidir diyor. Kibir hakikati inkardır. Kibir insanları küçük görmektir. Muhterem dinleyenler, sevgi, merhamet, güven ancak tevazu sahibi insanlarla gelişir. Ve ve kibir aynı zamanda e, beraberinde kıskançlığı, cimriliği, nankörlüğü, bencilliği, açgözlüğü de getirmektedir. Şeytanın en belirgin özelliklerinden biri kibriydi. Adem karşısında kibirlendi. Karun, ben bilgim sayesinde, becerim sayesinde bu malları, bu mülkleri, bu hazineleri elde ettim dedi, kibirlendi. Dolayısıyla kibirli insan, yani alçak gönüllü olmayan insan kendini dev aynasında görür. Hatasız sayar kendini. La yüsel, sorumsuz zanneder. E, elindekilerin, malların, mülklerin yok olmayacağını sayar. Her şeyi bildiğini sanır. Yani ben bilirim, benimdir, ben ben der. Halbuki mümin bir şuur içinde hareket etmelidir. Mümin, Müslüman mütevazi olmalıdır. Adem'den geldik. Yine e, Adem de topraktan yaratılmıştır ve nihayetinde dönüşümüz Allah'adır. Allah huzurunda kalbinde zerre kadar kibir olan kurtulamaz, cennete giremez diyor. Kibirden, enaniyetten bizleri muhafaza eylesin. Yeter değil mi?